Padişah damadı Emir Buhari kimdir? Emir Sultan, kuruluş devri Osmanlı mutasavvıflarının en saygı duyulan simalarından biridir. Aslen Buharalı olan Emir, Nakşibendi tarikatına mensuptur. Babasının ölümü sonrasında on sekiz yaşında hacca giden Emir Buhari, sonrasında evvela Bağdat'a uğramış, buradan Anadolu'ya gelerek Karaman, Niğde, Hamiteli ve İnegöl üzerinden Bursa'ya geçmiştir. Burada büyük saygı görmüş, Seyit olmasından dolayı Emir Sultan veya Emir Seyit olarak anılmaya başlanmıştır. Emir Sultan, Yıldırım Beyazıt'ın kızı Hundi Hatun ile evlenerek ona damat, ikinci Murat'a da enişte olacaktır. Her iki padişah zamanında da büyük nüfusa sahip olan Emir'in Yıldırım Beyazıt'ı içkiye tövbe ettirdiği söylenir. Ankara Savaşı sonrası zamanın önemli isimlerinden Molla Fenari ile birlikte Timur'a esir düşmüş, ancak serbest bırakılmış ve Bursa'ya geri dönmüştür. İkinci Murat'a her zaman destek olmuş, onun zamanında İstanbul muhasarasına katılmıştır. Akşemseddin'in Fatih'e verdiği destek misali o da ikinci Murat'ı desteklemiştir. Cenaze namazı Hacı Bayram Veli tarafından kıldırılmış ve Bursa'ya defnedilmiştir.